Allah bütün şehitlerin intikamını alabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Bugün orada kanı dökülen şehitlerimiz bizim öz evladımız. Bunlara dua etmesini beceremiyorsan sen bu vatan evladı değilsin, sen bu vatanın hainisin demektir. Onlara dua edeceksin. Senin için evlerinden, yurtlarından vazgeçiyorlar. Kolay değil. Şu kış karlı dağlarda gezmek, o namussuz PKK'larla kovalamak, o adileri kovalamak kolay değil. Onlar insan değil. Ormanda yaşamasını daha iyi bilir bizim askerlerden. Onlar dört ayaklı, hayvan bile olamaz. Onlar ormanda iyi yaşar. Ama bugün orada, yarın Sincar'da, öbür gün Münbiç'te, öbür gün Kandil'de Allah'ın izniyle. Yerle bir edeceğiz Allah'ın izniyle. Yok öyle bir şey. Şu dökülen kanların hesabını vereceksiniz. Sözüm onlara. Öyle yağma yok. Allahu Teala o şehitlerimizin intikamını alabilmemize nasip eylesin.
Amin.
Sadece şehide el açıp ya Rabbi şehidime yardım et. Değil. Ya Rabbi önce rahmet ama intikamı bana nasip eyle diyeceksin.
Amin.
İman bunu gerektirir hemşerim. Ve diyeceğiz ki Ya Rabbi şu şehitlerin, şu Filistin'deki, şu Irak'taki, şu Suriye'deki, şu vatanımızdaki kıyımlarda var. Bunların intikamını almadan bizi ölüm gösterme ya.
Amin.
Müslüman böyle olur kardeşim. Toplan toplan hoşafları soğut, dağıl. Hoşafları soğut, dağıl. Böyle bir din yok, kusura bakma. Vatanıma dua eden, vatanımı seven, bayrağımı seven, vatanımda yaşayan bütün Müslümanlar. Bunları seven benim kardeşimdir. Vatanımı sevmeyen en büyük düşmanım. Kim olursa olsun, babamın oğlu da olsa. Bunlardan kardeş olmaz, ancak kardeş olur. Allah bizi muhafaza eylesin.
Amin.
Evet. Allahu Teala anlamayı, kavrayabilmeyi cümlemize ikram eylesin.
Amin.
Allahu Teala ordumuzu muzaffer eylesin.
Amin.
Attıklarını 12'den vurdursun.
Amin.
Allahu Teala şu vatanı böldürmesin.
Amin.
Müslümanları birlik beraberlik içerisinde doğusu, batısı, kuzeylisi, güneylisi, kim nereli neyse bütün Müslümanları kardeş gibi sarılarak sarmaş dolaş bir şekilde yaşayabilmek nasip eylesin.
Amin.
Allahu Teala aramıza fitne tohumları ekenlere de fırsat vermesin.
Amin.
Evet. Cemaat-i Müslümin. O yüzden dediğimiz gibi telefonlar açacağız. Seferberlik ilan edeceğiz. Hiç kimseye bilet aldırmayacağız. Hiç kimseye yılbaşı kutlatmayacağız. Allah'ın izniyle.